Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fark Değiş olarak Assassin's Creed 4'ü Xbox'ımızda sizler için oynayacağız. Şu anda yanımda ilkokul arkadaşım Fatih Mert bulunmakta. Fatih bu tarz oyunlar hakkında bilgili, yani benden daha iyi bilgili olduğu için onu çağırdım. Beni kırmadı, geldi. Artık tüm oyun videolarında yardımcı olacak bana. Şimdi dilerseniz oyunumuza geçelim. Evet.
Hadi bakalım.
Evet, açılması biraz güç ama açılıyor sonuçta.
Açılsın da çünkü daha
Aynen. Açıldıktan sonra bir şeyimiz var.
videomuz var oyun hakkında.
Evet, videomuz var. Onu izleyelim direkt. Burada kısaca bilgiler veriyor.
Ubisoft.
Ubisoft'un.
Güzel bir açılış.
Evet, çok havalı. Ses olarak da çok güzel oyun. Ses bakımından. Evet. Black Flag.
Black Flag.
Burada bekliyoruz. Oyunun tanıtımı gelecek. Tanıtımı hakkında Fatih.
Evet. Ben çok beğendim açıkçası söylemek gerekirse. Yani gerçekten beni etkiledi ama bu videoyu izledikten sonra eğer sizin de Xbox 360'ınız varsa oyuna girince hafif bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz.
Aynen.
Çünkü buradaki görüntü gerçekten çok güzel ama siz oyuna girince bu görüntüyle karşılaşamıyorsunuz.
Maalesef. Şimdi
Ya ama en azından gelecek için umutluyuz.
evet, fragmanımız
Gelecek
All right,
başladı.
inşallah.
lads. I'll give you Blackbeard's honest.
Şu görüntüye bakarsanız
Yani görüyorsunuz.
You ask me to be your captain, promise you a life of pride,
siz de anlayacaksınız ne dediğimizi.
Tartıştık bir süre hatta.
plunder, and adventure.
Acaba animasyon mu yoksa gerçekten çekmişler mi
Evet.
Aye.
diye. Görüyorsunuz görüntünün gerçekçiliğini.
Görüyoruz aynen.
Amongst all the dabble of fortune sailing these West Indies,
Saçlar falan çok muhteşem.
Ama tabii bunu önemli olan oyuna aktarmak.
he writes amongst the most clever.
Evet.
Yani yine PlayStation 4 ve Xbox One'da da bu seviyede olmasa da
There was a time when I thought myself
Evet.
yine daha yüksek.
the deck of the scourge of these seas.
Ama tabii bizim konsolumuz o seviyede değil ne yazık ki.
Evet.
But this man,
Evet, biraz da
Kaptan, şey soracağım. Assassin's Creed 4, 3 ile 4 arasında konu olarak.
şimdi Assassin's Creed 3 bildiğin gibi Amerika'da geçiyordu,
I seen him
Evet.
Amerika kıtasında.
for a Spanish galleon looking for
Connor karakterimiz Connor'dı ana karakterimiz.
Evet.
Şimdi ilk defa Assassin's Creed'de zaman olarak geri gidiyoruz.
fighting like a devil, dressed as a man.
Şimdi o daha çok Amerika'nın ilk zamanları, Amerika'nın kurtuluşu üzerine işlenmiş bir şeydi.
And he's a cunning one.
Bu oyun ise daha geride, 1715'te geçiyor ve karakterimiz Connor'ın dedesi.
Knows his way round every crag and crevice in his islands. So if it's
Kanır'ın dedesi.
Connor'ın dedesi.
fortune and adventure you seek, then Captain Edward can wish your man.
İsmi Adam Fever. Kendisi bir kaptan.
Kaptan.
Don't meddle in his private
Sinirli bir kaptan, asabi bir kaptan ama iyi bir kaptan, iyi bir denizci.
But there's more mystery of that man
Assassin olması da aslında biraz yani Assassin olarak yetiştirilmiş bir insan değil, denizci olarak yetişmiş ama daha sonra oyunda izleyeceğiz zaten olayların nasıl geliştiğini.
than even I dare ask.
Biz size bu videomuzda oyunun kısaca nasıl oynandığını ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatacağım. Evet, oyunumuza başlayalım. Evet, oyunumuz açıldı. Görüyorsunuz Fatih arayüz hakkında.
Güzel bir menüsü var. Hoşuma gitti. Bana Metro arayüzünü arattı. Anımsattı Microsoft'un.
Microsoft'un, evet.
Gayet güzel, hoşuma gitti.
Modlar olarak mod.
Multiplayer modu var. Multiplayer modu gerçekten zevkli bir mod olduğu söyleniyor ama daha henüz oynayamadım ne yazık ki.
Evet.
Ama en yakın zamanda oynayıp o konu hakkında da fikirlerimi size paylaşmak istiyorum. Bunlar logolar. Bu da ayarlar, Uplay.
Hı hı.
Bu da yani achievement gibi bir şey hadi yıkalı content.
Evet.
Evet.
Şimdi oyuna geçelim.
Evet, geçelim.
Evet, bizim burada bir şeyimiz vardı.
Sizin için oynamıştık daha önceden biraz.
Evet.
Sıfır bilgiyle girmemek için. Yeni oyuna başlayacağız ama.
Evet, yeni sıfırdan başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Orada yine ismimizi değiştirirsek evet.
Evet, www tamam.
Tamam, bitti diyelim. Oyunun grafikleri hakkında 3'ten 4'e.
Oyunun grafikleri aslına bakarsanız Assassin's Creed serisi grafikleriyle öne çıkan bir seri değil. Daha çok oynanışıyla, konularla, hikayeyle oyunun kendisine o şekilde bağladığı bir seri.
Evet.
Ama bu seride yine diğer oyunlara göre grafikte de bir gelişme var.
Hı hı.
Gerçekten oyun zaten Karayipler'de geçtiği için bir kısmı. Gerçekten çok güzel manzaralar görebiliyorsunuz.
Evet, evet.
Çok etkileyici manzaralar görebiliyorsunuz. Yani 1715'teyiz. Ve gerçekten hemen şimdi söyleyeyim, deniz savaşı var. Bu oyunda gerçekten çok geliştirmişler. Ben Assassin's Creed 3 oynarken de denizde yaptığımız bölümler çok hoşuma gitmişti. Ama biraz geliştirilmesi gerektiğini düşünüyordum. Burada da onu yapmışlar. Gerçekten değiştirmişler. Gördüğünüz gibi bu bizim ana karakterimiz. Şimdi daha çok denizci. Evet. Gidiyorum dümene.
Evet, gece karanlığı gayet gayet hoş.
Evet. Savaşıyoruz. Etrafımız sarılı. Burada bize oyunu öğretiyor. Şimdi açımızı ayarlıyoruz.
Evet, şu anda kaptan olarak oyundayız.
Bu şekilde şey yapabiliyoruz.
Şu anda savaşıyoruz.
Evet, görüyorsunuz gemileri ateş ediyoruz, gemileri öldürmeye çalışıyoruz. İlk böyle bir şey, nasıl ne denir?
Oyunun ya hafif bir ne yapacağımızı falan, ya adamın da denizci olduğunu tanıtmaya çalışmışlar bence.
Evet.
Denizci bir adam. Korsan diyelim hatta direkt.
Hı hı.
İyi de bir denizci. Güzel savaşıyor. Bu şekilde bize nasıl deniz savaşları yapılır falan onu öğretiyor. Basit, bu bölümde bizi zorlayabilen bir şey yok. Gayet kolay. Kolaylıkla öldürüyoruz gemileri.
Keşke bu hemen bitse de bölüm oyuna geçsek diyorum ben.
Bu bölüm de zevkli aslına bakarsanız ama
Sen oynuyorsun, doğru söylüyorsun.
biraz kolay olduğu için şey oluyor.
Evet.
İlerleyen bölümlerde tabii daha zorlu deniz savaşları göreceğiz.
Evet, Assassin mı?
Evet. Ama o biz değiliz. Yanlış anlamayın arkadaşlar.
Evet, bu çok değişik ya.
Biz sarışın olan arkadaşız. Suya düştük şu anda.
Niye öyleyiz?
Yani bizim karakterimiz söylediğim gibi assassin olarak büyüyen bir insan değil. Denizci olarak büyümüş bir korsan.
Is it dangerous?
İşte değişik şeyler sonucunda assassin oluyor.
Edward. Privateering, is it dangerous?
Oluyor, aynen.
Suikastçı oluyor.
Wouldn't pay so nice if it weren't.
Why not sail with the King's Navy? Earn a proper wage, sail under gentlemen.
Sod the Navy's gentlemen.
Sinematiğimiz var. İzliyoruz.
Evet.
For every shilling I'd earn, the captain gets 600. That's no way to earn a fortune.
Aslına bakarsanız burada da grafikler gayet güzel ama işte dediğim gibi oyun
We don't need
Bazı
It's not about need, Caroline.
başındaki şey izledikten sonra ve oyundaki bazı grafik hatalarını gördükten sonra
Evet.
I want food that don't make me sick.
insan bir hayal kırıklığına uğruyor.
I want walls that hold back the wind.
Ama olsun.
Ya tabii şu anda çok da gelişmiş değil yani çok emek isteyen bir şey.
I want a decent life.
Evet.
Yaptıklarının en iyisini en iyi bir iş çıkartmaya çalışıyorlar onlar da.
How long would you be gone with these privateers?
Yapan kişiler.
A year, I reckon.
İnşallah ilerleyen yıllarda
Evet.
Two at the most.
oyunlar çok gerçekçi olacak.
Ya ben inanıyorum şimdi yeni nesil konsolların çıkmasıyla beraber konsollar
Evet.
All right.
güçlendi ve
No more
Grafik
oyunlar da
drinking.
kartı.
konsollarla paralel olarak ilerliyor.
Promise me.
Hı hı.
Zaten oyun geliştirici de bundan şikayetçiydi. Yani iyi oyun yapacaklar ama yapamıyorlar çünkü konsollar yetersiz.
Evet. Evet. Şimdi
İnşallah ilerleyen yıllarda daha kaliteli oyunlar göreceğiz. Uyandık.
evet, denizin altında çok enteresan bir ama ölmemişiz.
Evet.
<laughs>
Bir anda gözlerimizi açtık ve yüzmeye başladık.
Evet,
Biraz
ölmüşüz, gemimiz batmış.
evet.
Yağmur yağıyor görüyorsunuz, ekran şey oluyor.
Yüzüyoruz.
Aslına bakarsanız bu açıdan gayet güzel grafiklere sahip ama ya benim beğenmememin sebebi grafiklerin kötü olması değil.
Evet yani.
O ilk video ve ondan sonraki bazı oyunda gördüğüm hatalar.
Evet.
Yoksa
Mesela birazdan göreceğiz. Gölgelendirmelerde böyle nokta nokta şeyler var. Bu çok emin değilim bu konuda. Konsoldan mı kaynaklanıyor, televizyondan mı kaynaklanıyor, oyundan mı kaynaklanıyor? Evet, şu anda bekliyoruz. Evet, şimdi göreceksiniz size. Mesela adama burada gölgeye bakarsanız, şöyle üst taraftaki gölgeye görüyorsunuz bir bozukluk var.
evet. Yoksa onun dışında grafikler Assassin's Creed serisinin üstünde yani. Assassin's Creed serisinin en iyisi grafikler.
Evet. Evet, öyle olması da lazım, gerekiyor.
Bu kadar. Doğal olarak.
Evet.
<laughs> Was it good for you as well?
İşte suikastçımız yanımıza geldi.
I must get
Tesadüf, bu da tesadüf.
Aynen, hepsi.
İşte güzel hikaye işlemeye
<laughs>
Fill us another ship full.
çalışmışlar ama burası biraz enteresan olmuş tabii.
I can pay you.
Evet.
Suyun altında uyuyoruz ve uyanıyoruz.
Isn't that the sound you pirates like best?
Evet. Evet, Assassin's Creed'in orada şey var.
100 escudos. Keep talking.
İsterseniz sinematiği geçeyim mi?
Sinematiği geçmeyelim ya, izleyelim yani arkadaş. Bitecek zaten büyük ihtimalle.
You don't have that gold on you now, do you?
<laughs>
Tabii suya düştüğü için barut ıslanmış.
Aynen, barut ıslanmış.
O kaçıyor. Başka yapabilecek bir şey yok.
Evet, şimdi diğer karakteri yakalayacağız.
I'm on to you, Slingsby!
Yakalamaya çalışacağız.
İnşallah.
Umarım yakalayabiliriz. Arkadaşlar göreceksiniz yani bazı hatalarım olacak.
Come on, mate.
Çünkü ben konsolda Assassin's Creed oynamaya alışkın olan bir insan değilim.
We're off to a bad start.
Gerçekten zorlanıyorum, alışmaya çalışıyorum. İnşallah alışacağım, daha iyi olacağım ama yani öyle iyi bir performans göremeyebilirsiniz. Bunun için şimdiden özür diliyorum.
It's 100 leagues or more to Havana.
Arkadaşımız bilgisayar açısından daha iyi olduğu için.
Will you walk that distance?
Burada gözcü kulelerimiz var. Orada çıkarak aradığımız kişinin nerede olduğunu bulabiliyoruz.
Yükseğe çıkıyoruz.
Evet, ne kadar yükseğe çıkarsak o kadar iyi oluyor bizim için. Assassin's Creed'in en sevdiğim yanı sadece oyun... <laughs> Aha, evet, düştük.
Atladık. Evet.
<laughs> Yanlışlıkla olan bir şey.
Şurada biraz.
En sevdiğim yanı bu tırmanması ya. Tırmanması bile ayrı ya.
Evet. Mesela o Revolution'da Galata Kulesi'nin üstünde tırmanıp
Evet, o çok ayrı bir konu ya. Zaten o Revolution'daki o Türkiye'de İstanbul'da geçmesi oyunun Türk alanında daha çok satması ve daha yani oynarken bir şey diyorsun, abi burası bizim evin olduğu yerdi. Mesela bana öyle oldu, bizim evin yakınlarında oldu oyun.
Arkadaşlar şu anda yalnız adamı kaçırmıyoruz, merak etmeyin. İlk bölümler olduğu için sıkıntı yaşamıyoruz.
Aynen. İlerlemeye çalışıyoruz şu anda.
Yoksa normalde bu kadar şey yapsanız adam kaçar, bölümü kaybedersiniz.
Düşüyorduk. Evet. Aynen öyle.
Bu ilk bölüm olduğu için rahatlıkla oynayabilirsiniz.
Evet, tırmandık yine. Tarzan gibi bir adam Assassin's Creed kısacası.
Edward gayet güzel.
Evet.
Tırmanıyor.
Yana dönelim buradan.
Zıplıyor, hopluyor. Zaten Assassin's Creed serisinin en cezbedici yanı odur.
Aynen. Yani
Evlerin üstünde tırmanırsınız. Tüm canınız sıkılır, açın ve
aynen. Mesela evde o hiç bölüm yapamıyorum vesaire diyorsun veya bölümden sonra gidemiyorsunuz. Gidin orada etrafta dolanın.
yani mesela benim de yaptığım bir şeydir o. Belli bir yerden sonra direkt oyunun tadını çıkarmak için daha ileriki oyun bitirmiş save dosyalarını yüklerdim, oynardım yani.
Hele evet.
Ve zevk alırdım oyun bitmiş olmasına rağmen.
Şu anda bu az önceki animasyon da gerçekten Assassin'in en hoş olan yerlerinden.
Şu atlama.
Ve şu atlayış, evet gördünüz siz de gelişme var atlayışta.
Efsane.
<laughs> Bu klasik atlayışımızda bir gelişme olmuş.
Poor kid. Where's he running to?
Bunlar tüm...
Ah yine düştük.
Evet yine düştük. Bunlar hep sıkıntı. Ama arkadaşlar dediğim gibi bu ilk bölüm olduğu için bölümü geçeceğiz, merak etmeyin.
Aynen. Nereden gidelim?
Karşıya atlarsak herhalde şuradan da şuraya atlayacağız.
Şimdi sen oynuyorsun da ben oynayamıyorum. Biraz da ben oynamak istiyorum.
Değişiriz. Şu an geçelim.
Tamam.
Ya benim elimde kaldığı için böyle oynuyorum.
Evet. Ben bir kumanda var ama çalışmıyor. <laughs>
We could work together on this!
Adamımızı gördük.
Evet. O ağacın oradan git ha. Ha. Denize atladı. O da denize atladı büyük ihtimalle. Şu arka tarafta.
O da oradan kaçıyordur. Onu yakalayacağız ama sıkıntı yok.
Evet, arkada hemen.
Keep your distance!
Evet gördük. Şu anda bizi ateş etmeye çalışıyor.
Bağırıyor. Etti de.
Ateş etti ve vurulduk.
Ama
Vurulduk ama ölmedik. Canımız gitti sadece.
şimdi öldüreceğiz. Yeni görevimiz var.
Acele eder.
Yakalamayacağız, öldüreceğiz.
Aynen direkt.
Çünkü bize vurdu. Yamuk yaptı bize.
Aynen.
Artık ölecek o. Onun başka bir kaçarı yok.
O bitti. Bitti. Çok az kaldı birazdan inşallah. Allah'ın izniyle yakalayacağız karakteri. Şu köprüleri atlamadık Allah'tan.
O bekleyecek orada bizi ya.
Bekleyecek mi acaba?
Bekleyecek, bekleyecek.
Tehlike diyor yalnız beklemeyebilir.
Koşmaya devam ediyor ama kaçacak bir yeri kalmayınca.
Ha evet. Oyun oynayışı aynı şekilde X tuşuyla vuruyoruz. A tuşuyla zıplıyoruz. B tuşuyla soyabiliyoruz.
Şimdi bu da bizim evet.
Hız için RT tuşuyla da hız yapabiliyoruz.
Ya, tuşlarda bir değişiklik yok aslına bakarsanız genel olarak.
Evet.
Sadece şimdi bölümlerde göreceğiz, bomba falan atıyoruz. Yani smoke bomb.
Evet. Görüntü olarak değişiklik var denilebilir. Evet.
Evet.
Arayüzde bazı değişiklikler var.
Hı hı.
Kullanıcı arayüzünde. Gördüğünüz gibi denizciyiz şu anda biz. Suikastçı değiliz.
Senor Duncan Walpole,
Geçelim istiyorsan bu şeyi.
I accept your most generous offer and await your
Biraz da sen hevesli kaldın.
Tamam, biraz aynen.
arrival with eagerness. If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely.
Şimdi biraz dolanalım. Manzaraların, grafiklerin keyfini çıkartalım diyeceğim de <laughs> video çekiyoruz.
Though I will not know your face by sight, I believe I can recognize the costume infamous secret
Hiç yapamayız öyle şey. Kıyafetimizi giyiniyoruz. Assassin olma zamanı.
Therefore, come to Havana in haste.
İşte yani aslına bakarsanız denizciyiz ama bu kıyafeti giydikten sonra tam görüyorsunuz atıyoruz yani.
I trust you shall be welcomed as a brother. Soy senor
Attı çünkü yamulmuş. Onu da söyleyeyim. Evet, şu anda görüyorsunuz devam ediyor. Elini kapatıyor güneşe karşı. O da güzel. O da güzel.
Bu arada bu oyundaki bir yeniliklerden biri de artık kapşonumuzu takıp çıkarabiliyoruz.
Evet, çok güzel.
Evet. Bu oyunda zaten ayrıntılar bayağı ön planda arkadaşlar.
Evet, görüyorsunuz. Burada bir gemi var ve büyük ihtimalle burada adamlar
That screwed up to be just fine.
Bu gemiyi ele geçireceğiz.
var.
Yapacağız yani.
Ne geçireceğiz mi?
Atlayacağız aşağı. Atla atla bir şey olmaz.
Buradan atlayalım hemen.
Oha, ölürsün öyle ha tamam.
Ölmeyiz <laughs> yani.
Olmaz.
Suya atlıyoruz ve yüze yüze. Ben direkt adamlara dalıyorum o zaman.
Atla oraya tamam.
Aa, atladık. Tamam.
Adamlar yanına gelecek zaten.
Aynen.
Bu arada artık eski oyundaki gibi değil. Eğer çalıdaysanız ve adam çok yakınıza giriyorsa sizi görebiliyor.
Evet.
Eskisi gibi olmuyor yani. Adam etrafında dolaşıyor ama sizi göremiyor. Yok artık.
Şimdi çıkıp ben o zaman gelsin.
Sana çık.
Gelsin mi? Gelsin. Şu arkada kaplumbağa var, görüyorsunuz gidiyor. <laughs> Hayvanlar çok ön planda. Sığınağı gösterdi. Tamam, bir şey yok burada.
Şu an saklanıyoruz.
Görüyorsun. Şu anda bile görünmüyorum.
Eğilebiliyoruz çünkü ve öldürdük.
Evet, öldürdük.
Hala fark etmediler bizi ama.
Aa, kendimizi savunabiliyoruz. Birinde her şey var. Arkadaşımın birinde, arkada birinde kılıç var, bıçak var, tabanca var. Tabancayla bizi vuruyor orada.
O sıkıntı.
Aa, öleceğiz gibi ama bilmiyorum, inşallah ölmeyiz. Ölürsek hiç olmaz.
B'ye basman gerekiyor. B'ye basman.
Evet, ölmedik. Aa, nişan aldı. Kaçın, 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 kaçın. Lanet olsun. <laughs> Öldük. Bana verdi, oynayamıyorum tabii. Söylemiştim Fatih arkadaşım daha bilgili diye. Şu anda büyük ihtimalle o boş ortama geçmedi. Yine tekrar baştan başlamak zorunda kaldık. Ben de.
That screwed up to be just fine.
Objektifimiz de arkadaşlar Havana'nın yolunu bulacağız. Yani Havana'ya gidiş yolu bulacağız.
Evet.
Find a way to Havana.
Oyun Havana'da geçiyor. Küba.
Ya ilk bölümü. İlk bölümü.
Evet, ilk bölümü.
Sonra Karayipler'de güzel güzel.
Hiç beklemeden çıkalım ve dalalım. Tamam.
Saldır direkt saldır. Yine ölme de.
İnşallah. Ben ilkten şu şeye dalacağım. Nerede o? Nerede o? Gel lan buraya. Öbürü abi öbürü. Ha. Gel. Ha, tamam şimdi gerisi kolay. Burada. Abi adam şeyin üzerinde, ağacın üzerinde benimle kavga ediyor. Çok enteresan. Ben de ağacın üzerindeyim. Kaç kişi dalıyorlar bir adama. Tabi biz de burada asılsınız. Elim ağrıdı.
Biraz kaçarak dövüşmen gerekiyor aslında.
<laughs> Neredeyim ben ha? Gördüm. O zaman kaçıyorum.
Ya öyle değil yani.
<laughs>
Teker teker yapabilseydim güzel olurdu şu an.
Aa, yerde akrepler var. Yengeç var daha doğrusu.
Yine.
Yine öldüm. Fatih'e veriyorum burada. <laughs>
Olur böyle çünkü Assassin's Creed 4 yeni bir oyun ve mekanikleri öğreneceğiz.
Evet. Oyun daha hassas olmuş. Evet, daha hassas olmuş. Bahane bulmaya çalışıyorum ben burada. <laughs>
Normalde oynardı ama oyun hassas olmuş.
Aynen.
Screw
Yoksa ben bu oyunu en iyi oynayanların da. <laughs> Bu yüzüş falan da çok iyi.
Ama gerçekten keyifli bir oyun.
Hı hı.
Zevk alıyorsunuz. Şu anda oyunun fiyatı hakkında da bilgi verebiliyor muyuz? Türkiye'de satışa sunuldu mu?
Türkiye'de daha satışa sunulmadı. Fiyatı hakkında ya gelse bile 200 milyon civarında, 250 ile 200 arasında.
Yani Amazon'da şu anda arkadaşlar 60 dolar.
Evet, yurt dışında.
Türkiye'de vergiler ve dolar yine pahalı olacak.
Yine havalı öldürme şeklimiz var. Böyle havalı havalı insanları öldürebiliyoruz.
O koşmama rağmen beni vurdu şu anda.
Ya koşarken de vuruyor. Evet, çok enteresan.
Nişan alabiliyor kolaylıkla. Ama bizim için sıkıntı tabii ki de.
Evet, basayım. Evet. Yani görüyorsun, ikili adamı dövüyor, öbürünü dövüyor, öbürünü dövüyor. Çok iyi ya.
Bu oyun en sevdiğim şeylerden biridir böyle. Bayağı kalabalığın arasına girip sövüşüyorsunuz ve kazanıyorsunuz.
Oo, çok iyi tuttu yalnız ha. Bak karette karette gidiyor kafasını görüyor. Çok enteresan. Altta görüyorsunuz çok. <laughs> Gidiyor ya. Biz burada kavga ediyoruz, adam orada gidiyor ya.
Savaşıyorsunuz. Ölmediler hala. Ben bu sinirimi bozmaya başladı.
Yani bakın burada bir bölüm var da.
Hala ölmediler.
Hala ölmediler. Kaplumbağa da hala devam ediyor. Ben kaplumbağa çok hoşuma gitti.
Sonunda öldürmeyi başardım hepsini.
Sonunda öldük de burada bir adamla konuşacağız büyük ihtimalle. Adam ölüyordu. Arkada az önce ölüydü bu adam. Evet, az önce ölüydü, onu söyleyebilirim.
Bu adam dostumuz olacak. Bu sinematiği geçebiliriz bence. Şimdi gemiye bineceğiz arkadaşlar.
Evet. Gemiye bineceğiz, gemiyi süreceğiz yine aynı şekilde.
Evet.
Geçelim.
Bu bölümde sizin gemi
Gibi tam beyaz değil noktalar falan gelmiş. İyi olmuş. Orada koşmayı çok severim ben.
Rowboat, I'm afraid I haven't the twig to my
Arkadaşlar şimdi Havana'ya gideceğiz. Gemimizi Küba'ya, Havana.
Küba'ya.
Gemimizi süreceğiz. Bu bölümü size gemi sürmeyi öğretmek için yapmışlar aslına bakarsanız.
Oh, it makes it difficult when it's taking the coat off.
Bazı engeller gibi şeyler var.
Aynen. İlerleyen bölümlerde kaptan korsan oluyoruz büyük ihtimalle.
Yukarıda. Yani evet, çünkü daha çok yani bu oyunda deniz zaten haritanın 4'te 3'ü deniz arkadaşlar.
Evet.
Eski oyunlardaki gibi değil. Daha büyük bir haritamız var bir kere. Çok geniş.
Denizin içinde geçen şey daha fazla. Bölüm.
Zaten yani korsan olacağız artık. Bu oyunun şeyi belli.
Welcome aboard, Duncan. She's a modest schooner, but well suited to my purpose, trafficking cargo from my plantation and such.
Başladık.
She'll do fine. There's a strong wind now. Let's strike to full, shall we?
Sürüyoruz. Şu yerdeki kahverengi kumlara dikkat edin. Kumlara çarpmayın.
Evet. Biz onu oyunun ilk başında suyun
Evet.
Ah, the tug of the wind
daha yani o grafiğin oluşmadığını.
Ben onun oyun hatası olduğunu zannetmiştim.
I find a break of
Aynen.
Çarptım.
comfort in the pungent smell of the ocean.
Şurada bakın şu anda görüyorsunuz.
The raw sting of possibility.
Orası kum. Ona çarpmayalım lütfen. Dikkat edelim.
That's a tough way of seeing it, mate.
Arkadaşlar isterseniz yavaşlatabiliyorsunuz da.
Gemimizi.
Yavaş bir şekilde daha kolay gidersiniz. Ben biraz zaman kaybettiğimiz için hızlı gitmeye çalışıyorum.
We've really opened it up now, haven't we? Ha ha! Those sailors were quite animated by the idea of pirates roaming these waters. Is it a real danger, do you suppose?
A possibility. But most pirates stalk the windward passage between Cuba and Hispaniola.
Oh, I see. Yes, that is the bustling strait.
Çarptım.
Evet, isterseniz şimdi hemen geçmek maksadıyla geçelim bu bölümü.
I shouldn't worry about being waylaid by pirates.
Doğru koşuyoruz.
Evet. Şimdi sardırdık biraz. Çünkü çok uzun sürecekti videomuz, uzun sürmesini aynen.
Sıkılmanızı istemiyoruz.
Şimdi
Burası şehrimiz.
Havana'ya geldik. Havana'da 2-3 görevi tamamladık. Video, ben bir şey söylemek istiyorum bir saniye. Aşağı inersen Fatih arkadaşım. Burada bastığımızda burada kendisi otomatikman yukarı çıkıyor. Şuraya gidersen şu arkadaki yere.
Ha, evet.
Evet, burada böyle bas bir şey oluyor.
Aksiyon yapıyorduk.
Herhangi bir tuşa bas bakalım. Evet.
Evet, çekti ve biz yukarı fırlamış olduk.
O güm.
Çok hoşuma giden bir şey.
Evet, çıktık.
Arkadaşlar şimdi sizi haritada görüntü sağlamak için en yukarı çıkacağım.
Çatılardayız.
Haritayı görün istiyorum.
Evet, harita. Şunu aynı şey güzel.
Güzel bir şehrimiz var.
Şöyle bir şey fark ettik oyun oynarken. Oyunda çatının üzerinde kediler geziyor.
Evet, o benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Aynen, aynen.
Yani çatıda gezinirken düşman değil de kedilerle karşılaşabiliyorsunuz.
Düşmanla da karşılaşıyorsun, kedilerle de karşılaşıyorsun.
O yanlış bölgeye gidiyorum. Geri dönüyorum.
Evet. Az önce yanlışlıkla şey gibi.
Orada benim canımı sıkabilirler.
Burada şeylerimiz var yine o eski şeydeki gibi.
Her sokakta dövüşebileceğiniz adamlar var.
Evet.
Hep dövüşebilirsiniz.
Düşmanlarımız var.
Assassin's Creed'de zaten herkes görev yapacak diye bir şey yok.
Evet, evet. Sırf dolanmak için de oynayabilirsiniz. Yağmur başladı.
Yağmur yağıyor. Bir anda yağmur başladı. Hoş bir sürpriz.
Yani yağmur başlayınca gerçekten de ıslanıyoruz.
Köpek var bu arada.
Mesela suya girdiğimizde sudan çıktığında su üzerimizden sular akmaya devam ediyor bir müddet. O da dikkatimi çekti benim.
Şu acaba ne kadar uzakta? Oraya gitsem mi yoksa direkt şehrin içine mi gireyim?
Gezelim daha iyi olur yani gezmek.
Arkadaşlar şimdi görev yapmıyoruz. Bunun sebebi size oyun hakkında spoiler vermek istemiyorum. Oyun çünkü gerçekten hikayesi orijinal bir hikaye. Güzel bir hikaye ve eğer ben şimdi burada bölüm oynarsam siz ne olduğunu önceden görmüş olacaksınız.
Artık oturabiliyoruz değil de eğilebiliyormuşuz.
Eğilebiliyoruz.
Öyle bir şey aldım. Mesela bir adam öldürelim şu arkada hemen. Evet.
Evet.
Oyunda ayakta insanları soyabiliyoruz. Çok yakın arkadaşımızı bile soyabiliyoruz oyunda. Soymak ama daha uzamış. Yani mesela eski Assassin's Creed 3'te direkt yanından geçerken adamı soyabiliyorduk. Burada öyle değil. Artık
Sıkıntı var.
çok daha zor insanları soymak.
Ben size haritayı göstermek için yukarı çıkmak istiyorum ama düşmanlar bırakmıyor peşimi. Her yerden çıkıyorlar.
Etrafı boş. Şurada bir kilise tarzı bir yer var aslında, oraya gitsek.
İşte yani kilise burası yok.
Evet, geldik kiliseye hemen ya. Evet, kilisemiz.
Çan, evet.
Şuradan şeyden tırman direkt, evet, dümdüz.
Kilisenin çatısında düşman yok arkadaşlar. Çıkabilirsiniz rahatlıkla.
Evet. Hatta orada söyleyeyim, yukarıda bir tane harita şeyimiz var. Açması için haritayı. Buradan dümdüz. Evet, çıkıyoruz şu anda.
Ben çanın üstüne çıkıyorum.
Evet, çana çıkıyoruz. İsterseniz o minare mi diyeyim, ne diyeyim artık, o kubbe. Kubbe daha <laughs> kubbeye de çıkabiliyoruz.
Kubbenin üstüne çıkabilirsiniz.
Minare çok saçma oldu ama. Görüyorsunuz karşıda kubbe var.
Yanlış.
Düşmeden. Haç üzerine, haç üzerine.
Bu haç küçük olduğu için üzerine çıkamıyoruz.
Aa, kubbe görüyorsunuz haçın üzerindeki şeyler çok net belli.
Diğer haça çıksaydık.
Paslanma. Çok ortada.
Evet. Böyle bir şehrimiz var arkadaşlar.
Evet, görüyorsunuz şu manzaraya.
Ki bu da yani burası sadece burada geçmiyor ama ben size genel olarak şehirler bu kalitede olacak. Gayet güzel bir şehir. Görüyorsunuz. Neyim şimdi? Şimdi ne yapabiliriz? Mesela haritada ne yapmamızı istersiniz?
Haritada ne yapmamızı isteriz? Arkadaşlar memnundur artık, bu kadar çok da şey yapmamıza gerek yok Fatih, sen ne diyorsun?
Yani arkadaşlar oyun hakkında şimdi gördüğünüz şehri savaştık biraz. Hopladık, zıpladık, hopladık, zıpladık.
Evet. Nasıl oynanacağını, grafik hakkında.
Yani şimdi oyunda açıkçası görev de yapmak istemiyorum. Çünkü ben mesela hiç sevmezdim izlediğim videolarda görevlerin yapılmasını. Çünkü ben yapmak istiyorum o görevleri. Hop atladık.
Oo, ölmedik, çok güzel.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Arkadaşlar oyunla ilgili genel bir değerlendirme yapalım.
Tamam. Sen bahset.
Oyun gerçekten güzel. Birçok geliştirme var oyunla ilgili. Gerçekten bunu oyun oynarken hissediyorsun. Şu an hırsızlık yapmaya çalışıyorum.
Evet. Hırsızlık falan boş ver. Sen direkt şey yap. Durdur istiyorsun oyunu. Evet, oyunu durduralım.
Şimdi bir tanesini yapmadan şimdi yapacağım.
Ha, evet, hırsızlığı yaptı. Evet, şöyle.
Yaptım.
Evet. Şimdi kısa bir değerlendirme alalım hemen.
Oyunu gerçekten beğendim. Assassin's Creed 3'ten sonra güzel bir hava gelmiş. Assassin's Creed 3'ün de hikayesi çok güzel. Sonuçta Assassin's Creed 3'te şu an karakterimizi çocukluktan büyüyene kadar oynuyorduk.
Evet.
Burada öyle yok, öyle bir şey yok ama yine zevk alıyorsunuz çünkü çok Edward çok değişik bir karakter. Daha önce rastlamadığınız bir karakter. Sert. Bir kere denizci, assassin olarak yetişmemiş.
Evet.
Öğreniyor bir şeyler. Öğretiyorlar. Kendisi bir korsan. Denizde bol bol seyahat edeceksiniz, savaşacaksınız.
Evet.
Korsanlık yapabileceksiniz yani. Suyun altında dalıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Yani bence bu oyun şu anda Türkiye kaç liraya gelir bilmiyorum ama parasını edecek bir oyun. Gerçekten güzel bir oyun.
Evet, parasını da.
Parasının karşılığını alabilirsiniz. Gerçekten keyif alırsınız.
İlerleyen videolarımızda, yine oyun videolarımızda yeni oyunlar, en son çıkan oyunlar yine farklı arkadaşımla oynayacağım. GTA 5, Battlefield 4, araba yarışları, yeni çıkan araba yarışlarını sizler için oynayacağız.
Evet.
Fatih, eklemek istediğin bir şey?
Gerçekten oyunu beğendim. Bu da arkadaşlar ilk oyun videomuz.
Evet, beğendim. Güzel. Evet.
Hatalarımız varsa kusura bakmayın. Tecrübemiz yok oyun konu videosu konusunda.
Evet. Abone olmayı unutmayalım.
Elimizden
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.